Tellerim artık kopmayacak. Yeni bir piyano aldım ve önceki videoda onun temizliğini yaptım. Ancak bazı tuşlar bastıktan sonra geri gelmiyor ve bu piyanonun sesi çok metalik. Ama videonun sonunda her şey değişmiş olacak. Öncelikle çekiçlerin açısını ayarlamak için şu gördüğünüz vidaya ulaşmam lazım. Çekice bağlı olan bu ipi nazikçe çıkarttıktan sonra vidaya ulaşıp onu gevşetiyorum. Gördüğünüz gibi artık istediğim şekilde ayarlayabilirim. Sonra bu işlemi diğer tuşlar için de tekrarlıyorum ve artık hiçbir tuş takılmıyor. Bunu yaparken çekiçlerin üstündeki tel izlerinin ne kadar belirginleştiğini fark ediyorum. Çekiçlerinizin sert olması ve bu şekilde tellerin izinin belirginleşmiş olması hem telleri koparma riski taşır hem de piyanonun sesinin metalik çıkmasını sağlar. Burada her çekici teker teker kalın zımparayla başlayıp inceye doğru zımparalıyorum. Ve sonuç artık çok daha yumuşak sesli bir piyanom var. İşte bu yüzden